Merhaba arkadaşlar, yeni bir hediye videosuyla daha sizlerin karşısındayız. Bir arkadaşımıza 300 adet ADA Cardano hediye edeceğiz. Bunun için yapmanız gerekenler çok basit. Telegram kanalımızı takip etmek, BİTLO borsasından açıklamadaki linkten tam kayıt olmak, yani mail ve kimlik doğrulaması da yapmanız gerekiyor. Daha sonrasında da videodaki yorum kısmına bir adet katıldığınızı belirten mesaj yazmak. Bu kadar arkadaşlar. Hepinize bol şans diliyorum. Şimdi videomuza geçebiliriz.
Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle Terra Classic Coin hakkında konuşacağız. Terra Classic Coin için düşüş esnasında neler yapabiliriz? Yeni alım satım yerleri nereler olabilir? Bu alım satımlar esnasında nelere dikkat etmeliyiz? Birazcık bunları konuşacağız. Videoya geçmeden önce lütfen videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda sağ alt köşede gördüğünüz gibi yeni Twitter ve Telegram adreslerimiz de mevcut. Twitter için Gri Ekonomi, Telegram için Gri Ekonomi YouTube üzerinden bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Aynı zamanda videonun başında gördüğünüz gibi yeni bir hediye duyurumuz var. 300 adet ADA Cardano hediye ediyoruz arkadaşlar. Ona katılmak için de Telegram grubumuzdan daha detaylı bilgi alabilirsiniz veya videonun başındaki yeri tekrardan izleyebilirsiniz. Şimdi videomuza geçelim. İlk olarak bir genel özet yapalım. Şöyle sizlerle paylaşayım. Son 24 saatte %16.65'lik bir hacim kaybı söz konusu. Burada görüyorsunuz. 1.4 milyar dolar şu anda hacmimiz. Dün bu saatlerde yaklaşık 2 milyar dolar civarındaydı. 1.9 milyar, 2 milyar civarındaydı. Yaklaşık 500 milyon dolarlık bir, pardon, evet 500 milyon dolarlık bir hacim kaybı söz konusu. Market değerine bakıyoruz, piyasa değerine bakıyoruz, market cap'e. 1.5 milyar dolar burada da. 1 milyar 527 milyonluk bir market değeri, piyasa değeri söz konusu. %19.19'luk bir düşüş var burada da. Fiyatımıza bakıyoruz. Fiyatta coin'in değeri de %18.85 düşüş yaşamış. 3.023-29 seviyelerinde şu anda. Bitcoin karşısında %20.07, Ethereum karşısında %21.85 oldu. Şimdi yine iki paritede de, 3 paritede de hatta bir düşüş söz konusu arkadaşlar. Dün bayağı bir yükseliş gördük. Neredeyse bir günde falan %100'lük, %20'lik, 120'lik bir artış gördük. Şurada görüyorsunuz. Çok önemli bir artış vardı. Fakat bugün itibariyle bir düzeltme geldi buna. Olabilecek bir şeydi. Tabii ki beklenen bir şeydi. Bir fiyatın sürekli yükselmesini umamazsınız, bekleyemezsiniz. Bu sebeple bugün itibariyle de bir düşüş gördük. Şu anda güzel bir seviyede kendisine destek buldu ve buradan yukarıya kendisini atmış durumda. 22 seviyeleri, 3.022 seviyelerinden bir destek buldu arkadaşlar. Şurada görüyorsunuz. 1, 2, 3, 4 ve burayı da sayarsak 5 tane Önemli bir deneme olmuş. Sonrasında da artık son olarak kendisini yukarıya doğru bir atmaya başlamış. 4 saatliğe bir bakalım. 4 saatlikte bildiğiniz gibi artık artış bekliyorduk ve dediğim gibi saat 3 itibariyle artış gelecek demiştik. Saat 3 itibariyle burada artışı görüyoruz. Dediklerimiz yine burada da oluşmuş durumda arkadaşlar. Peki şöyle bir durum var. Diyelim yeniden LUNC Coin 3 seviyelerine çıktı ve yeniden düşüş geldi. Şu şekilde bir senaryo çizelim hemen. Böyle geldi. Burada bir ufak çekilme yaşadı. Sonrasında yeniden bu seviyeleri gördü. Buradan yeniden bir düşüş gelirse bu sefer ne yapmalıyız? Düşüş esnasında arkadaşlar yapmanız gerekenler çok basit. Eğer coin'den tamamen çıkmak istiyorsanız tabii ki elinizdeki her şeyi satabilirsiniz. Fakat LUNC Coin genel olarak geleceğe planlı bir coin. Çünkü daha 7 trilyonluk arzı var. Bu arzın büyük bir kısmı yakılacak. Bununla beraber de tabii fiyatta artış bekleniyor. Bütün piyasada, yani bütün topluluk tarafından bu artış bekleniyor. Bu sebeple şu anda karar sizin gibi gözüküyor. Hani düşüşte şöyle diyebilirsiniz. Ben bu coin'e güvenmiyorum. İşte geleceğine de güvenmiyorum. Ben karımı aldım. Ben mesela bir düşüş görünce ben burada satayım mesela. Bunu diyebilirsiniz. Veya bu düşüşlerde ben buradan biraz daha satın alayım. Elinizde tutmak istiyorsanız, hani hodl yapmak istiyorsanız ben buradan biraz daha alayım. Şuradan biraz daha alayım. İşte diyelim bu seviyelere düştü. Biraz da buradan alayım diyorsunuz. Sonrasında da coin yükselmeye başladıkça yavaş yavaş, hani elinizde nakit de kalmadıysa ufak yükselişlerde yine satabilirsiniz. Bu sayede burada mesela zararınızın yüzdesini düşürüyorsunuz. Sonrasında da kademeli olarak satarak yine zarar etmenizi biraz daha önlüyorsunuz arkadaşlar. Mesela buradan yükseliş geldi. Sonrasında bir çekilme yaşayabilir. Siz burada satarsanız kademeli olarak buradaki düşüşten karınızdan zarar etmemiş olursunuz. Şu anda bu tabloyu da yine sizlere belirtmek istedim. Tabii bu benim görüşüm. Herkesin fikirleri ve kararları kendisi için. Güveniyorsanız zaten bu coin'e hodl etmeniz çok daha mantıklı. Çünkü geleceği olan bir coin, dediğimiz gibi yakım işlemleriyle birlikte özellikle çok daha yüksek seviyelere çıkabileceğine inandığımız bir coin. Özellikle bu yükselişte mesela söylemiştim. 3 seviyesinden bir tepki görebilir. Çünkü orası psikolojik bir destek, psikolojik bir direnç. Oradan aşağı yönlü kırılım olabilir demiştik. Gerçekleşti, maalesef gerçekleşti. Fakat daha yukarısını görme ihtimali şu anda çok daha yüksek. Neden? Çünkü bu seviyelere çıkabildiğini gördük. 2 günde bu seviyelere çıktı. 2 günde neredeyse %150'lik bir artış gördük. Bununla beraber daha sonrasında da yükseliş gelecektir. Benim planlamam şu anda bu yönde arkadaşlar. Zaten daha öncesinde de coin ilk çıktığı zaman Şurada ben sizlere göstereyim. 45 seviyelerine kadar bir gelmiş. Sonrasında çekilme yaşamış bu seviyelere. Sonrasında dün itibariyle 3 seviyelerine kadar çıktı. Sonrasında bir çekilme yaşadı. Demek ki bu coin'in bu seviyelere çıkma potansiyeli var. Şurada görüyorsunuz mesela 2 günde yaptığı hareketi görüyorsunuz. Veya daha öncesinde yaptığı hareketleri görüyorsunuz. Çok sert yükselişler biraz daha yine aynı şekilde sert düşüşler getirir. Burada mesela örneklerimiz de mevcut. Sert yükselişler geldiği için sert düşüşler geliyor normal. Fakat bu seviyelere çıkabilmesi potansiyeli olduğunu gösteriyor. Daha yüksek seviyelere neden çıkmasın diye düşünmeden edemiyorum şahsen. LUNC Coin için söyleyebileceklerim şu anda bunlar arkadaşlar. Umarım çok zararınız yoktur. Yani tepeden bu sayede almamaya çalışın veya hani ufak miktarlarda alın. Karınızı satın. İşte karınızı veya şeyde tutun, coin'de tutun. Ana paranızı çekin, gerisi kalsın. Bu tarzda yine yapabilirsiniz. Ana paranızı başka coin'lere yatırın. Bu şekilde hani hem karınızı döndürmüş olursunuz hem de yine paranızı katlama şansınız artmış olur. Yeniden söyleyeyim. LUNC Coin'in şu anda çok büyük bir potansiyeli var. Yakımlar daha başlamadan sadece staking işlemlerinin başlamasıyla art olan yükseliş bu. Yakımlarla birlikte tamamen coin'in arzının eksilmesiyle birlikte ben çok daha yüksek seviyelere en azından görebileceğini düşünüyorum. Sadece yakım haberleriyle bile birlikte bu 3.050 seviyelerine çıkma potansiyelinin olduğuna inanıyorum arkadaşlar. Tabii ki bütün karar yine sizin. Video bu şekildeydi. Umarım video sizler için faydalı olmuştur. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Merhaba arkadaşlar, yeni bir hediye videosuyla daha sizlerin karşısındayız. Bir arkadaşımıza 300 adet ADA Cardano hediye edeceğiz. Bunun için yapmanız gerekenler çok basit. Telegram kanalımızı takip etmek, BİTLO borsasından açıklamadaki linkten tam kayıt olmak, yani mail ve kimlik doğrulaması da yapmanız gerekiyor. Daha sonrasında da videodaki yorum kısmına bir adet katıldığınızı belirten mesaj yazmak. Bu kadar arkadaşlar. Hepinize bol şans diliyorum. Şimdi videomuza geçebiliriz.